Funny moment, we have a lot. <laughs> We have a lot. Mostly is Aboubakar, uh, because he loves Turkish music, and uh, mostly I'm the first one, so he didn't see me when I, I'm inside, and he always dance before to, to be, uh, to run. So uh, I told him next time if you do again, I will film and post it on Instagram if you continue. So, so yes, I think it was funny because he just came and he was here before, and um, so it's another mentality. And uh, I think uh, happiness is a is a part of success. If you don't like what you do, um, it's hard to work. So that's why I try to, to stay positive, even with the team. Even when we have bad results, I try to, to, to tell to the player, okay, we lose, but, uh, we have to stay focused because we can win also. So that's why I stay always positive.
Aslında böyle anılarımız çok var. Aboubakar ile bilhassa Türk müziklerini çok seviyor kendisi. Mesela çok da böyle dans eder. Onunla böyle çok anılarımız oluyor. Ee, daha önceden de buradaydı zaten. O burayı da biraz ben birazcık biliyor. Onunla böyle bu tarz anılarımız oluyor. Bu mutluluk ve pozitiflik konusuna da şöyle cevap verebilirim. Yani başarının bir parçası da mutluluktan, pozitif olmaktan geçer. Bazı, yani kötü sonuçlar alıyoruz, evet. Kötü sonuçlar aldığımız zamanlarda bile takım arkadaşlarımla hep pozitif olalım. Ee, daha mutlu olalım. Bir sonraki maçı kazanırız diye telkinlerde bulunuyorum. Kendimce böyle tavsiyelerde bulunuyorum. Mutluluk, mutlu olmak, pozitif olmak da başarıya getirecek etkenlerden bir tanesi.
It's true, Ersin is really young in, uh, and he's really good. The way he trained, we, we can clearly say like he have talent. Um, nobody can deny it. And we are here to learn him some extra tips because he's young, he have to learn. He will do some mistake, we know. Everybody do it. But, uh, for the future, I'm like really positive for him. He have a good future. So, and about the defense, um, we are good. We have a good connection. When we start the, the league, mostly we, we start to feel better each other because at the beginning we didn't know good enough to even make one line for to make an offside, but now it's better. And, uh, I hope he is going to be more, more, more better, mostly for tactic, because mostly we need it. But, uh, yes, we stay positive for the, the next game.
Ersin çok iyi bir kaleci gerçekten. Antrenmanlarda da idmanlarda da bu kaliteyi görebiliyorsunuz. Ee, bunu kimse inkar edemez. Öğreniyor, öğrenmeye açık. Hataları olacaktır mutlaka ama herkes hata yapıyor. Hiç kimse mükemmel değil. İlerisi için kendisiyle alakalı duygularım, düşüncelerim son derece olumlu. Savunmayla alakalı olarak da lige başladıktan sonra, lig maçları başladıktan sonra birbirimize e, maç maç zaman ilerledikçe daha fazla adapte oluyoruz diyebilirim. Yani en başta birbirimize adapte olmamız, birbirimizi tanımamız birazcık zaman aldı. Yani bir offside için bile çizgi halinde kalmak için bunları sürekli tekrar ederek oynadıkça e, geliş, gelişen özellikler bunlar savunma hattında. Maç maç, her maç oynadık, her maç oynadıkça, her maçtan sonra daha da iyiye gidiyoruz. Ben tekrar söylüyorum, gelecek adına çok umutluyum.
I, I know how important is it because, uh, even other clubs, we, we, we wait this game, we go in front of the T V to see like who gonna win between, uh, Fenerbahçe, Gala and Beşiktaş. So, uh, I know how it's big, and mostly with the fan, because like even all the week you look in T V, uh, you see about the story, about clubs and, uh, the fans speaking about this, even in media, they text a lot. So yeah, I think it's, um, it's a good pressure because like you get excited and you want to play more this kind of game. So, so for me, I can't wait to play this game because I like it. So we will see.
Derbilerin önemini biliyorum. Yani ben de başka takımlarda oynadığım zamanlarda bu tarz maçları oturup televizyondan izlemek isterdim. Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın, Fenerbahçe'nin maçlarını hani kim kazanacak diye. Taraftar açısından da çok anlaşılabilir, anlaşılabilir bir durum. Tüm hafta boyunca taraftarlar e, bu yayınları takip ediyorlar. Sosyal medyadan olsun, televizyondan olsun, işte kulüp geçmişiyle, tarihiyle alakalı işte yayınları takip ederek bu heyecana kapılıyorlar. Bu bence güzel bir baskı. Bizim bir futbolcu olarak ben bunu iyi bir baskı olarak yorumluyorum. Bu çünkü daha fazla oynama hissiyatı veriyor futbolcuya. Ben de sabırsızlıkla bu maçların gelmesini bekliyorum.
With Erol, we have a, a good relationship. So, um, he, he didn't, uh, he didn't ask, uh, to say, uh, ask me to, to come in Fenerbahçe. He, he let me choose, because for him the most important thing is the what the player wants. Because if he want me and I don't want his, it's not a good match. So he let me choose. Even when we was in Alanya, he asked me about this, uh, many times, where I want to go. But, um, I think, uh, even today, sometime we spoke, but, uh, not, not in the same way, because now it's like we are enemies. Of course, I cannot, uh, speak like, uh, how I can say, because now Fenerbahçe, Beşiktaş is two big team, and we know how, uh, big is the, the pressure, mostly the fan put on us. So we don't have like really, really, really like a discussion about the transfer to go in Fenerbahçe.
Erol, Erol Hoca ile iyi ilişkimiz var. Ama o bana hiçbir zaman Fenerbahçe'ye gel ya da gelir misin gibi bir soru yöneltmedi ya da öyle bir telkinde bulunmadı. Tercihi hep bana bıraktı çünkü onun için önemlidir bu futbolcunun tercihi. Hani o ister, futbolcu istemezse hani o bu durumun yaşanmasını istemez. Alanya'dayken de birkaç kere bu şekilde diyalogumuz geçmişti ama e, o tercihi bana bıraktı. Ben de burayı tercih ettim. Hala da konuşuyoruz kendisiyle. İletişimimiz kopmuş değil ama tabii ki aynı şekilde değil. Çünkü artık rakibiz. O Fenerbahçe'de, ben Beşiktaşlıyım. Konuşuyoruz ama aynı şekilde değil tabii. Aynı şeyleri konuşmuyoruz artık.
Uh, Rıdvan is a, is a good player. I already said that, uh, before I came. Uh, he's still learning. I think he can improve himself.
If uh, you have a good future like Ersin, there are lots. Uh, they have a lot of good uh, young players I saw in Beşiktaş. Even uh, uh, Utku, he play good also. Emre, they, they, they make like really good training for this age. So um, I think like I will let them like two, three years to be like, I want to say like big player of Beşiktaş, because I think they can do it. Uh, they can do it if they really work for it. So even I support them a lot. I speak with Ridvan sometime in the training. So uh, yes, um, I'm happy to, to work with this kind of uh, young player. This gives motivation also.
İyi bir oyuncu Rıdvan. Zaten buraya gelmeden önce de kendisini biliyordum, tanıyordum maçlarda çünkü görev aldı. Kendini geliştiriyor. Ersin gibi o da geleceği parlak bir oyuncu. Zaten kulübümüzde çok iyi genç oyuncular var. Utku, gene Emre de aynı şekilde. Yani bu yaş için, bu yaş itibariyle çok iyi, çok genç oyuncuları var Beşiktaş'ın, Beşiktaş kulübünün. iki üç yıl sonra da bu oyuncuların ben Beşiktaş'ın büyük oyuncuları olacağını düşünüyorum. Öyle de bir iddia ediyorum ama çok çalışırlarsa, çok çalış, çok çalışmaya devam ederlerse, Rıdvan'la bazen konuşuyoruz saha içerisinde. Ben ona birazcık abilik yapmaya çalışıyorum. Ee, gençlerle ilgili görüşlerim tamamen olumlu.
Çok teşekkür ediyoruz katılımlarınız için. on yedideki antrenmanın ilk on beş dakikası açık olacak. Bir kez daha hatırlatalım. Sağ olun.
Thank you.